Akmanlar. Akmanlar Alüminyum. İzmir Karabağlar'da birbirine bitişik ve karşılıklı 4 ayrı depoda yaklaşık 2200 metrekare kapalı mekan üzerinde müşterilerine hizmet vermeye devam eden ve konusunda sektörünün lider kuruluşu olmayı başaran Akmanlar Alüminyum, 1992'den bugüne değişken piyasa koşulları içinde istikrarlığını bozmadan sağlam adımlarla büyümeye devam etmektedir. Türkiye'nin sayılı markalarından olan Çuhadaroğlu ve Zahit Alüminyum firmalarının da bölge distribütörlüğünü yapan Akmanlar, disiplinli çalışma hassasiyetini profil depolama alanlarında da göstermektedir. Renk ve cinslerine göre ayrı ayrı depo raflarına yerleştirilen profiller özenle taşınarak sevkiyat alanına getirilir. Hassas elektronik kantarla tartısı tamamlanan alüminyum profiller bölgenin dört bir yanına sevk edilmek üzere araçlara yüklenir. Cephe kaplamalarının vazgeçilmez malzemesi alüminyum kompozit panellerde de dünya markalarıyla çalışan Akmanlar, ithal ürünlerde Alucobond, Mitsubishi Alpolik ve yerli ürünlerde de Albond markalı kompozit panellerin Ege bölge distribütörlüğünü yapmaktadır. Satışa sunduğu her üründe olduğu gibi kompozit panellerde de uluslararası geçerliliği olan akredite laboratuvarlarından alınmış kalite belgeli ürünleri müşterileriyle buluşturan Akmanlar, adını alüminyum piyasasına altın harflerle yazdırmayı başarmıştır. Alüminyum doğrama sistemlerinin ayrılmaz parçası aksesuar konusunda da zengin çeşide sahip olan Akmanlar, Interax, Sigenia, AUB GU, Roto, GS, Kale gibi markalarla çalışmalarını sürdürmekte, aynı zamanda balkon küpeşte ve cam balkon sistem aksesuarlarıyla Spider cam cephe aparatlarına da stoklarında geniş yer vermektedir.
Konusunda uzman ve deneyimli, yarını bugünden planlayan yenilikçi bir kadroya sahip olan Akmanlar Alüminyum, satış ve pazarlama hizmetlerini sürdürürken aynı zamanda müşterilerine teknik destek de sağlamaktadır. Müşterilerden gelen projeleri küçük büyük demeden inceleyip detaylandırıp projeye uygun malzeme listesini çıkaran teknik destek departmanı aynı zamanda bölgedeki önemli projeleri takip ederek mimar ve müteahhitlere de proje desteği vermektedir. 2008 yılında motorlu alüminyum panjur üretim tesisi yatırımını gerçekleştiren Akmanlar Alüminyum, bölgesinde yaygın olarak kullanılan PVC panjur uygulamalarının sonunun geldiğini görüp, ileride panjur uygulamalarının tamamen alüminyum panjur olacağını düşünerek, girdiği panjur üretimini şantiye montajı olmaksızın yalnız ölçüsünde kesilmiş, toplanmış paket olarak bayilere teslim ederek yapmaktadır. Yarının teknolojisini bugünden müşterileriyle buluşturan Akmanlar Alüminyum, alüminyum piyasasına atılan kalıcı bir imzadır. Akmanlar Alüminyum, kalite standartlarını biz belirliyoruz.